Gezi Sevdalıları kanalıma hoş geldiniz. Diller ve Dinler kenti güzel Mardin'deyiz değerli dostlar. Mardin'deki tarihi camilerde, tarihi medreselerde var olan bir hayat çeşmesi örneğini sizlere göstermek istiyoruz. Bu Kasımiye Medresesi'nde olsun, Mardin Ulu Camii'nde olsun örneklerini görebildiğimiz bir insan hayatının özetini yansıtan bir hayat çeşmesi örneği. Şu anda da yine bir tarihi cami olan Latifiye Camii, hemen Cumhuriyet Meydanı'nın alt kısmında yer alan Latifiye Camii'nin avlusundaki hayat çeşmesi örneğini sizlere göstermek istiyorum. Genellikle böyle bir eyvan içerisinde yer alır çeşmeler. Eyvan üç tarafı kapalı, bir yanı açık olan kısımlara sanat tarihinde eyvan denir. Bu eyvanın içerisinde su kademe kademe belli yerlere geçmekte ve insan hayatının bir özeti sunulmakta. Bunu detaylı bir şekilde yakından gösterelim. Değerli dostlar, burada bakın duvardan ilk akan nokta doğumu sembolize ediyor. İnsan hayatının başlangıcı doğumu sembolize ediyor. Doğumdan sonraki ilk aşama ise bebeklik aşamasıdır. Burada bakın ilk havuz bebeklik aşamasını sembolize ediyor. Ondan sonraki aşama ise bak su oradan tekrar gelerek buradaki bir havuza dökülüyor. Bu da çocukluk çağını sembolize ediyor. Bu arada her ikisinin de etrafının korunaklı olması bebeklik ve çocukluk çağlarında anne ve babanın bakımına bakılmakla muhtaç olduğunun bir göstergesi kabul ediliyor. Sonrasında bir gençlik çağını burada görüyoruz. Sonrasında burada yaşlılık çağı ve derken oradan ölüme geçiyoruz. Bu arada suyun tekrar toprağa karışması, topraktan geldik toprağa dönüyoruz anlamına gelmekte. Bunun farklı modelleri de var. Kasımiye Medresesi'ndeki biraz daha farklı şekildedir. Diğer yerlerdeki farklı farklı şekillerdedir. Ama bütün bu aşamalar insan hayatının bir özeti, felsefik bir yaklaşım olarak insanoğlu bir yolcudur. İşte ana rahminden, çocukluktan, gençlikten, ihtiyarlıktan, ölümden kabre, haşre doğru giden bir yolculuğu böyle bir hayat çeşmesi örneğiyle vermiş oluyor.